Mahmut Yıldırım ya da bilinen ismiyle Yeşil veya Ahmet Demir, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Harekatı'na katılmış ve sonrasında MİT'in bünyesinde çalışmaya başlamıştır. dört yıl sonra farklı bir göreve soyunup farklı bir isimle anılmaya başladı. Operasyonlarda P K K'lı gibi giyinen Mahmut Yıldırım, güvenlik görevlilerince ayırt edilebilmek için yeşil fular takıyordu. Abdullah Öcalan'ı öldürmek için gönderildikten üç ay sonra öldürülmemesi için emir verilmiştir ve Yıldırım'ın buna isyanı üzerine vatan haini ilan edilmiştir. Daha sonra ülkeyi terk ederek bin dokuz yüz doksan altıda Şam'da bulunduktan sonra tekrar kendisinden haber alınamamıştır. Susurluk kazasından sonra ortaya dökülen ilişkiler pek çok cinayetin tetikçisi olduğunu ortaya koydu. Ancak bulunamadı. Dönemin Başbakanı Mesut Yılmaz aldığı bilgileri aktarırken Yeşil'in öldürüldüğünü söyledi. Ancak kısa bir süre sonra Yeşil, İnsan Hakları Derneği Başkanı Akın Birdal'ı vuranların arasındaki isim olarak ortaya çıktı. Daha sonraki bilgiler Yıldırım'ın hala hayatta olduğunu ortaya koydu. Susurluk raporunda da Yıldırım'a on iki sayfalık özel bir yer ayrıldı. Üzerinde taşıdığı telefonla aradığı yerler arasında resmi kurumların yanı sıra Abdullah Çatlı, Sami Hoştan, Sedat Peker gibi isimler de bulunuyordu. Yeşil adının korkuyla anılması Susurluk çetesi tarafından tahsilat amacıyla kullanıldı. Murat ve Nevzat isminde iki oğlu, Nuray isminde bir kızı vardır. Yeşil'in Suriye'nin İdlib Eski Vakıflar Müdürü Rıdvan Hammudi ile beraber görüldüğü iddia edildi. Yine başka bir iddiaya göre emekli bir albayın Yeşil'in yaşadığını, Sakarya'da yemek verdiğini iddia etti. Oğlu Murat Yıldırım iki bin dokuz yılında Yeşil Savaşçı adlı bir kitap yazmıştır. Kitapta babasının hayat hikayesini, katıldığı operasyonları anlatmış, Yeşil hakkında merak edilen soruları yanıtlamıştır.